Aha geliyor.
Selamünaleyküm hacı abi.
Ve aleykümselam din kardeşim. Araba için gelmiştin herhalde. Arabamız burada.
Sen galiba dini bütün bir arkadaşa benziyorsun.
Elhamdülillah abi, çok sağ olasın. Yani kendimizi dünya işlerinden soyutladık. Böyle ahiret için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya. Vallahi iyi güzel düşüncelerin için teşekkür ederim.
Çok güzel ya maşallah. Allah sizin gibi insanları başımızdan eksik etmesin. Duacınız oluruz ancak sizlere.
Allah razı olsun abi. Uğraşıyoruz. Diyanet miyanet takılıyoruz işte yani. İşte arabayı da satalım dedik işte öyle. Yani sen de beğendin herhalde aracı.
İyi hocam, o zaman şöyle arabayı bir ortaya alsak da bir baksak, açsak baksak olur mu? Mahsur var mı?
Ne mahsur olacak din kardeşim ya. Hemen hemen ben çekeyim arabayı, sen de bir bakarsın.
Ya bu arabada değişik bir egzoz var hocam. Bana mı öyle geldi yoksa?
Dinen bir sıkıntısı yok. Yani dinen bir sıkıntısı olmadığı için benim için hiçbir sıkıntı yok yani.
Ha, tamam o zaman hocam, anladım ben sizi. Şöyle bir arabaya bakayım ben hocam. Aa, hocam bir dakika. Hocam, hocam bunlar ne hocam? Hocam arabanızdan bira çıkıyor hocam.
Ha, din kardeşim hemen yanlış anlaşılmaya bir vesile olmuş olabilir. Hemen açıklayayım. Ben bu arabayı aldığımda genç bir çocuklardan aldım ben bu arabayı da. Onlar ki maalesef ki orada onlar unutmuşlar lanet bir şeyi, o pis bir şeyi, alkol ağzıma alamıyorum. Onlar orada unutmuşlar. Ben de çöpe atamadım günahtır diye. O yüzden kaldı orada. Çocuklara da ulaşamıyorum. Maalesef ki bu din aşkımdan dolayı atamıyorum da.
Hocam ne kadar hassas düşüncelisiniz ya. Gerçekten sizi tebrik ediyorum ya. Helal olsun ya. Var mı böyle insanlar bu dünyada artık ya?
Çok sağ olun efendim. Ben alayım onları.
Al, al canım, al.
Alayım onu. Çok da tutulmaması lazım bu. Lanet şeyi böyle elde tutmak var lazım yani.
Allah razı olsun sizden.
Bunu ben hemen bagaja atayım.
Ne kadar ne kadar düşüncelisiniz hocam. Allah razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah kardeşim.
Allah iyi ki sizi...
Yani düşünceli olmak lazım. Böyle şeyler bilmek lazım. Allah yolundayız. Sen arabayı alıyor musun?
Hocam ben sizin arabanızı alacağım gerçekten ama bir ekspertize gidip bakalım, baktırayım izin verirsen.
Ekspertize götürecek. Benim gibi dini bütün kardeşin karşına çıkmış böyle buradan namaza gidecek olan sen bu arabayı bir ekspertize mi götür? Ayıptır ya. Ver parayı al git kardeşim ya.
Hocam o zaman ben izin verirsen bir iki dakika düşüneyim.
Tamam.
Aa bir dakika. Hocam bu tavanda boya mı var?
Tavanda boya.
Evet.
Kardeşim tabii ki de tavanda boya olacak. Bu boyasız araba olur mu? Yani bu arabayı üretirken bu arabayı boyuyorlar sonuçta yani. <laughs> Boyalı.
Hocam gerçekten haklısınız. Tabii ki bu arabaları hep boyayarak çıkartıyorlar. Sizden feyz aldım hocam ya. Helal olsun size bir kere daha ya.
Teşekkür ederim mümin kardeşim. Bak buraya rüzgarlık da yaptım sana. Sen bu arabayı hadi hiç böyle şey yapmadan hadi al git. Tamam, sana ben 3000 lira daha da indirim yapıyorum hadi.
Tamam hocam, ben size inanıyorum, güveniyorum. Allah sizden razı olsun. İyi ki de karşıma çıktınız. Hadi notere gidelim de ödememi de yapayım da arabamızı alalım.
Tamam mümin kardeşim, Allah utandırmasın. Hadi gidelim. Hadi sen kullan hadi.
Tamam hocam, Allah razı olsun, ben kullanayım hocam.
Kullan kardeşim kullan.